Hayırlı akşamlar. Saatlerimiz 8'i gösterirken bizim kulüp telsiz sisteminden bir çağrı aldık. Kulüp üyemiz Uğur Çelik aracıyla yayla girişinde kalmış. Aracında bir arıza meydana gelmiş. Şimdi onu kurtarmaya gidiyoruz. Yeni biz de şu an yola çıktık.
Ben Uğur, sesimi duyan var mı?
Uğur, Uğur Başkan.
Yaylaya 2 kilometre kala arabanın önlerini kırdım. Çamurun içinde saplandım. Burada kaldım, çıkamıyorum.
Evet, yol bayağı bozuk. Aşırı çamur var. Uğur, Uğur Başkan. Uğur, sesimi alabiliyor musun? Şarjım bitti hocam.
Ay. Oh. Abo. Oh. Dur be, dur, çok gitme.
Evet. Evet Uğur Başkan, ne yaptın? Nasıl oldu?
Abi aşağıdan <laughs> geliyorduk.
<laughs> Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Evet, aşağıdan geliyorduk. Araba bir anda dönebildi.
Ya burası zaten bayağı sıkıntılı bir yer olmuş.
İşin şakası bir yana derinlikte mi oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Ön sol akisi kopardık abi.
Ön sol mu gitti?
Ön sol gitti, ondan sonra Biliyorum biz ezelinden beri sola karşıyız.
Sen bir şey yapsana. <laughs> Bir arabaya bin de bir tekerlere bakalım neresi çekiyor, neresi çekmiyor.
Arka ikisi çekiyor. Hepsinin testini yaptım sen gelene kadar.
Önler çekmiyor o zaman.
Önler sadece tekerler var. Başka hiçbir şey olmuyor.
Tamam o zaman başkan benim bir sefer ön tarafa geçmem lazım. Arkada bağlayacak yerim var mı?
Yok onu da kopardık ya 2 gün önce.
Doğru.
<laughs>
<laughs> İki gün önce sabaha karşı inmiştik. Kartepe yolunda kalmıştı.
Bugün Allah'tan he, sabah çorbası değil de akşam yemeği ısmarlarım. <laughs>
Ya sıkıntı yok.
Evet.
Bunu bir sarsan önce öne doğru. Ya da sal.
Öne doğru.
Sal sal. Sal az daha. Az daha düğüm müğüm olmuş burada bir şeyler var. Oğlum oraya nereden geçmiş? Dur hele.
Allah koparsın.
Telsizi aç, telsizi.
Neyi?
Telsizini aç.
Kapalı, şarjım bitti. Az gelebiliyor mu? Çok az. Arda. Seni duyuyorum.
Tamam.
Alıyorum vitesi öne doğru, o beni çeksin, boşa çıkarıp geri vurmaya çalışacağım. Doğru mu?
Tamam. Doğru.
Yok.
Ya.
Sen öne gideceksin, biz arkadan geçeceğiz.
Öne biraz geçelim.
Ben öne çıkacağım.
He, biz arkadan geçeceğiz.
Tamam. Deneme bir.
Bakacağız artık.
Allah sonumuzu. Freni basayım değil mi? Araba çok. Çek. Yavaş yavaş. Hop dur. Ağaç kopacak. Dur dur. Dur.
Uğur abi. Arkasındaki aç güzel. Ama oraya da nasıl geçeceğim?
İnme sakın aşağı.
Uğur, bir şey söyleyeceğim.
Arkasındaki ağaca git.
Bana bak. O solda ağaç var ya bak.
Şu mu?
Hayır hayır, arkanda. Ben kafayı buraya vereyim.
Heh.
O ağaçtan dola öne tak, arabayı ön tarafa doğru çevirmeye çalışalım.
Ha.
Olur mu sence?
Evet.
Tamam. Az daha çek.
Ben gideyim geri, dur.
Tamam dur.
Az gel.
Az önce diyor. Tamam.
Tamam. Gel hele az.
Az önce. O alır alır alır.
Tamam geç sen geç. Bu tarafa çevir direksiyonu. Yan makarayı unuttuk. Yan makara olsaydı aklımıza gelmez.
Çektirmeyeyim mi?
Yan makara olduğu zaman ağaca bağlayıp tam yan bir şekilde şey yapabiliriz.
Keşke. Aklımıza gelmiyor. Ani. Sakin.
Bir şey yok, bir şey yok.
Evet. Olduğu yerde döndürdük, çıkarttık arabayı. Şimdi biz nasıl çıkacağız ona bakacağız. Uğur! Sen şimdi arkalar çekiyor, önler yok galiba.
Evet.
Biraz geri git.
Tamam.
Ben buradan çıkmaya çalışayım.
Çıkmaz mı ki?
Ya kanaldayım ya, soldan önden vereyim, geri geri çıkamayız. Olmadı ben de ağaca bağlayacağım kendimi.
Niye lan?
Oo.
Biraz daha geri gideyim.
Tam sana yapmalıydın ama olmadı. Bir daha.
Kanal boyu git gel yapacağım ben böyle. Sıkıntı yok.
Ya orada duruyor işte abi.
Ben görmüyorum şu an hiçbir şey.
Tam sol yapsana bir.
Sol mu?
Tam sol yap yaptın ha.
Yok, ön taraf kanalda.
Sağlı sağ bir işte ha.
Arkası müsait mi? Öbür taraf müsait mi? Böyle dönsem.
Heh. Tamam kurtardı. Tek başına karda, çamurda, tek arabayla, vinçsiz çıkılmaması lazım.
Sen Ha. Kesinlikle. Adın Uğur değilse çıkmazsın zaten.
<laughs> Ya o ayrı konu.
Ben de biraz aksaklık oldu. Adam aşağıda dedi ki bu işleri bırak tamam abi dedim. 2 saat sonra gene battı.
Ya bu işin zevki farklı. Ama tabii kafan bozuktur.
Üf.
Moral almak için çıkıyorsundur tek başına ama ya sıkıntı yok.
Daha beter oldum. Arabayı yakıyor.
Biz kulüp üyelerimiz her zaman birbirimize destek olacağız.
Ondan şüphe yok.
Ama dediğim gibi arkadaşlar özellikle karlı havalarda, çamurlu havalarda tek başınıza.
Kar çamur fark etmiyor dayı.
Ya yazın hani çok bir şey olmuyor ya. Bir şekilde kurtarırsın kendini de. Allah'tan şöyle bir şey var. Ya bizim telsiz röle sistemimiz var. Afetlerde olan şeylerde kullandığımız.
Evet. Şarjı bitene kadar çok iyi işe yarıyor bence.
Ya Sakarya bölgesinde birbirimize telsizden görüşebiliyoruz. Mesela 2 gün önce de aynı şekilde Kartepe yolunda kaldığında da telsizden bize ulaştı.
Evet. Kesinlikle. Kartepe'nin ilerisinden çekiyor mu? Yarın akşam deneyeyim onu aküsü yaptırdıktan sonra.
Yok yok, yarın akşam deneme.
<laughs>
<laughs> Araba ne güzel tertemizdi, gene çamur oldu.
Tamam, yarın öğlenden sonra alıyoruz abi arabayı.
Şimdi kendisinin oto yıkaması işletmeci olduğu için o yüzden sıkıntı yok.
Ondan bir sorun yok. Kesinlikle.
Arabayı veriyoruz, yıkanıyor ücretsiz bir şekilde. Sıkıntı yok.
Tamam. Şey var mı? Bagajda magajda. Sol akis.
<laughs> Salak iş yok.
<laughs>
Sen şimdi aşağı mı ineceksin?
Telefonun çektiği yere kadar inerim. Küçük bir ateş yakarım.
Doğru.
Bu stresi siniri atmamız lazım.
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Onun için geliyoruz da buraya.
Önden git. Çamurlar var ya orada. Oraya bitirene kadar takip edin, sonra ben yürürüm.
Evet. Tamam.
Tamam.
Tamam. Dön bir sen önce de.
Buralar. Ha bir döneyim, doğru.
Merak ediyorum. İki tekerin boşta şu an. Değil mi? Yanlış gördüm.
Evet. Arabanın son hali.